Ali Karahasanoğlu, konumuz ne olsun, kayyım mı, rekorlar mı? Konumuz ne olsun, kayyım mı, rekorlar mı? Ali Karahasanoğlu, gelin gündemin şu maddelerinden biraz bağımsız kalalım. İl başkanlığına kayyım ataması olur mu, olmaz mı? Bu kararı aslında sadece seçim dönemlerinde yoğun olarak çalışan ve sadece seçim ile ilgili uzman kuruluş olarak Y S K mı vermeli, yoksa genel olarak bu konularda görevli olan, hemen her gün kayyım atamaları yapan Asliye Hukuk Mahkemesi mi? Y S K bir karar verdi mi, adeta ayet gibi, ona kimse dokunamaz mı, yoksa suç niteliğindeki eylemler sabit olduğunda, Y S K kararı artık işlevsiz mi kalır? C H P tarihinde ilk defa mı kayyım ataması yaşanıyor, yoksa Çiğli ilçesinden başlayan, il yönetimlerine kadar, tarih onlarca defa kayyım atamasına, Asliye Hukuk Mahkemesi kararları çerçevesinde muhatap olan bir C H P, şimdi aptala mı yatıyor? Bir il kongresi sırasında, varsayalım onların savunmasındaki gibi, hiçbir çalma çırpma olmadı. Ama bir anlığına bir çalma olduğunu düşünelim. Tehditle, silah zoru ile başkanlığın el değiştirdiği sayıda delegelerin tehditle iradeleri dışında kişilere oy kullandıklarının iddia edildiği ve ispata yakın bir kuvvetle de bunun ispatlandığını varsayalım. Bunun müeyyidesi yok mudur? Kayyım atamasına itiraz edenler, böyle bir ihtimalde, İ S N'ın mı karar vermesi gerektiğini söylüyorlar. Yoksa, genel yetkili mahkeme olan Asliye Hukuk Mahkemesi'nin mi yetkili olduğunu söyleyecekler? Çok tartışıldı, çok konuşuldu, gıyabında Y S K yetkili denildi. Kayyım Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından atanamaz denildi. Dün Y S K toplandı, C H P'nin itirazını reddetti. C H P'liler susacak mı, yoksa yine vıdı vıdı etmeye devam mı edecek? Asliye Hukuk Mahkemesi C H P İstanbul İl Başkanlığı'na beş kişilik bir geçici kurul atamış. Bunlardan ikisi dün görevden affını istedi. Birisinin yaptığı açıklama, kimsenin kulu değilim, diye başlıyordu. Bu arkadaş kimsenin kulu olmadığını, görevlendirmenin üzerinden yetmiş iki saat geçtikten sonra anlamış ki, ilk gün, ilk saatte bu tepkiyi vermemiş. Yoksa C H P'liler tarafından tehdit mi edildi? beş kişilik heyet içinde yer alan isimlerden ikisi görevden affını isterken, bu konuda bir tehdit suçu işlenmiş ise, bunun incelenme makamı Y S K mıdır, Asliye Hukuk Mahkemesi kalemi midir, yoksa savcılık mıdır? Yoksa, bunlardan hangisi konuya el atarsa, C H P'liler durumu kurtarmak için, o değil, bu yetkili. Bu değil o yetkili, demenin hazırlığında mıdır? Gündemdeki konulara devam edelim mi? Yoksa bu sığ konular yerine, ufuk açıcı, Türkiye'nin bulunduğu konumu gösteren konulara mı eğilelim? Mesela, Merkez Bankası rezervi. Merkez Bankası rezervleri yeni bir rekor kırmış. Hayır, son on günün değil. Son on ayın değil. C H P iktidarlarını da içeren, Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmış. yüz yetmiş sekiz milyar üç yüz elli yedi milyon dolar ile rezervler zirveye çıkmış.
Varsın, C H P'liler, kayyım atanmalı mıydı, atanmamalı mıydı? Atanacak ise, hangi kurum atamalıydı tartışmasına devam etsinler. Türkiye iflasın eşiğinde diyorlar ya. Buyursunlar, iflasın eşiğindeki ülkenin Merkez Bankası'nın rezervinin kırdığı rekoru açıklasınlar. Türk lirası ile ihracat ithalat. Bir başka rekor, Türk lirasıyla dış ticaret rekor kırdı. Hani Cumhuriyet tarihinde inişli çıkışlı bir grafik vardır. Kimi yıl yukarı çıkar, kimi yıl aşağı iner. Şimdi de dönemsel olarak yukarı çıkmış ise, bunun neyini konuşacağız, diyebilirsiniz. Ama, yakın tarihe kadar adından bile bahsedilmeyen, söylendiğinde solcuların kahkahalarla güldüğü, ne, Türk lirası ile ihracat mı? Abi sen ne diyorsun ya? Senin liranı kim tanır, diye eleştirilerin yapıldığı bir konuda. iki bin yirmi beş Ocak-Ağustos döneminde geçen yıla göre yüzde otuz üç virgül beş artış ile, T L ile ihracatımız dokuz yüz kırk dört virgül altı milyar liraya çıkmış ise. Enflasyon var. Tabii ki T L bazında ihracat miktarı artar, geri zekalım, diyenlere cevap olarak söyleyelim, bu miktar dolar bazında da bir artış göstermiş ise. İhracat artmış da, sen ithalattan bahset, diyen kardeşlerimizin de gönlünü kırmayalım. İthalat da, T L ile yapılan açısından artmış ise. C H P'lilerin kopardıkları yaygaralara, Türkiye battı, bitti mahvoldu, yalanlarına, bundan sonra kim inanabilir? Tarım üretiminde rekor. Erken seçim konusunu gündemden çıkarmak için, C H P İl başkanlığına kayyım atandı, diyenlere karşılık. Ben de desem ki, Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın önceki günkü açıklamasında belirttiği, iki bin ikide tarımsal üretimimiz yirmi dört milyar dolar iken, iki bin yirmi dörtte yetmiş dört virgül beş milyar dolara çıktı, açıklamasını perdelemek için, C H P'liler böyle tartışmalar çıkarıyorlar, yanlış mı söylemiş olurum? Dikkat buyurun. Türkiye'de tarım bitti, çiftçi sayısı azaldı, tarım alanları bitti, diyenlere inat. Nüfusumuz yüzde otuz beş artmış iken, tarım üretimimiz, çiftçi sayısı azaldı, tarım alanları azaldı yalanlarına rağmen, dört katı olmuş. Hadi beyler, tartışalım, kayyım kararını kırk beşinci Asliye Hukuk mu versin, yoksa otuz beşinci Asliye Hukuk mu versin? Turizmde rekor. Turizm Bakanı sıraya girmiş, açıklıyor, iki bin yirmi beş ilk altı ayında turizm gelirimiz yirmi beş virgül sekiz milyar dolar rekoruna ulaştı. Abi, hani turizmimiz bitmişti? Turistik tesis sahiplerimiz patır patır intihar ediyorlardı. Son iki hafta içinde, iki otel yöneticimiz işsizlikten intihar etmişti. Antalya'ya gelen günlük turist sayısı da rekor kırıyor. Toplam turizm gelirimiz de, turist sayısı da, iki bin ikideki on iki milyonluk turist sayısını, şimdi sadece yaz sezonunda bir ay demeyeyim, tartışma çıkar. İki ayda karşılıyoruz. Enerjide rekor üstüne rekor. Sırada Enerji Bakanı'ndan açıklamalar var. Enerji bağımsızlıktır. Kışın ortasında donarsak, arabamız yakıt bulmazsa, her şey durur, söylemleri ile, haydi az kaldı.
Gavurlar dışarıdan, biz içeriden ülkeyi nasıl yıkarız, diyenler, dikkat kesilsin, eskiden ülkede elektrik tüketiminin kış aylarında pik yaptığını, artık yoğun klima kullanımıyla yaz aylarında yeni tüketim rekorları kırıldığını hatırlatan Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, yirmi dokuz Temmuz'da maksimum günlük elektrik üretiminin bir milyon iki yüz elli bin yüz yetmiş sekiz megawatt saatte zirve yaptığını açıkladı. Toplumu zehirleyen, vıdı vıdı ile milletin aklını karıştıran soldan çarklı elektrik mühendislerinden başlayın, enerji konusunda, ben konunun uzmanıyım, diyen tüm muhalifler çıksın ortaya. Rakamı yeniden veriyorum. Günlük elektrik üretimi, bir milyon iki yüz elli bin yüz yetmiş sekiz megawatt saatte rekor kırdı. Rekorlar sürüyor. Elektrikte kurulu gücümüz Temmuz sonu itibarıyla yüz yirmi bin megawattı aştı. Bunun yüzde altmış birine karşılık gelen yetmiş üç bin dört yüz yetmiş yedi megawattlık kısmı yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşuyor. AK Parti ülkeyi her alanda geri götürdü diyen ahlaksızlara cevap olsun, iki bin ikide rüzgar ve güneşte kurulu gücümüz neredeyse sıfıra yakındı. Bugün, rüzgar ve güneşte kurulu gücümüz toplam otuz yedi bin yüz on sekiz megawatt. Bakanın verdiği rakamlar bunlar. Olur ya, iki sene önce, elektriği yüzde yüz zam gelmezse, sonraki ay yüzde yüz elli zam gelmesi kaçınılmazdır diyen C H P'li şimdi çıksın ortaya. O günden bu yana, elektriğe sadece yüzde otuz beş zam geldi. Her şey güllük gülistanlık değil. Ama, bu fitneciler olmasa, onların piyasaya sürdüğü kötülükler olmasa, daha gülistan olacağımız kesin.